Ha, plaka. Plakalar kapalı. Şimdi bu ara- arabanın plakası kapalı. Şimdi birisi bir kaza yapsa ne olacak? Görüyorsunuz bak. Bak görüldü ya bak.
Dudak büküp hor görmezsen.
Bu yol bu yol bir hikaye oldu ya. Nedir bu yol kapalı ya?
Bir saniye abi.
Buradan, buradan geçmiyorsunuz değil mi?
Yok abi.
Bu tarafa mı döneceksiniz? Yok. Döneceksiniz.
Var mı başka?
Kapalı ya. Ya plakaları yok ha. Plakaları yok ya. Bu AK Parti arabaların hiçbir tane plakası yok.